Merhaba agalar, ben ZEGO agalarım. Bugün Minecraft'ta bir tane mod paketi buldum, onu deneyeceğiz. Aslında bunu ben ne buldum, neyse. Bunu ben önceden yani YouTube'da falan görmüştüm. Farklı yaratıklar var yazıyordu mod paketinde de. Umarım iyidir. Aşağı düştük. Direkt bir yatak yapsak. Bir de şey, izlediğim videolar kadarıyla kanlı ay varmış. Kırmızı ay. Onda uyuyamıyormuşuz. Ne kadar doğru değil ben bilmiyorum. Yani ilk defa oynuyorum. Böyle ses. Aa, köy var. Oley oley oley. Oley oley oley. Oley oley oley. Oley oley oley. Oley. Zıkkım mamamızı da burada karşılayarak. Şu ev iki dakika paramparça edelim. Oley. Oley oley. Sen şurada dur hele. Oley oley. Burada dur şu aşağıya. Oley. Oley oley. Bak koçum git, golemle teke tek attırma beni. Lan git git. Yani izlediğim videolar kadarıyla bahsedeyim. Farklı yaratıklar varmış. Ama böyle canlar falan yüksekmiş. Duyduğum kadarıyla hani bir Warden'la dövüşseler Warden'ı alabilecek cüssede canlılarmış. Ne kadar gerçek ne kadar yalan bilmiyorum. Bu paketini de açtım. O ses ne? Diye sesi ben mi duydum bir tek? Tövbe tövbe. Neyse. Akşamdan korkuyorum. Bunda yaratıklar sadece akşamlara çıkıyormuş. Yani sabah şey yazıyordu mod paketinde. Sabahları kendinize çok güvenmeyin ama akşamları kaçacak yer arayın yazıyordu. Yemek iyidir baba. Oğlum cins cins sesler geliyor. Arkadaşlar bu mod paketi bizi bugün uyutmaz gibi. Oğlum bura ne güzel lan. Sesler geliyor, ben tırsmaya başladım bu arada.
Ben bunlardan değilim abi. Ben bunları tanımıyorum yemin billah. Lan dur, o yaratıklar gelirse demir golem var bize. Demir golem tiki tek atacağız tam onlarla. Demir golem. Nereye gidiyor? Hiç görmedim tiplerini. Belki köylülerdendir. Şimdilik şu evi mi alsak? Bu ev çok güvenli durmuyor. İki katlı bir ev alak. Bakın az önce söylediğim gibi hiç oynamadım daha. İndirdim, direkt video kaydına girdim. Akşama iyi hazırlanın yazıyordu. Bu paketini indirdiğim yere. Yani kısaca akşam ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Ama sabah bile böyle sesler geliyorsa akşamı düşünemiyorum. Oğlum nereden bu ses ne ya? Ben en son hangi paket oynamıştım? Herobrine paketi oynamıştım. Onda bu sesler geliyordu. Neyse arkadaşlar, şimdi kendimizi korkutmanın manası yok. Hızlıca yemek. Bura güzel de almayacağım burayı. Size yemin ederim dırırırt diye bir ses duydum. Bakın yemin ettim. Bir eve yerleştim, çok iyi olacak. Şuraya çabuk çıkabilecek bir yer yapayım. Bir şey olursa zınk diye kaçarım. Hangi eve yerleşeyim? Bilmiyorum ki. Hiçbir ev şu an güvenli durmuyor. Bu ev çok küçük, bu eve yerleşmem ben. Kayıt kapalı mı lan? Tam açıkmış. Şimdilik burayı alalım ya. Şuradan üstte çatı için merdiven atarız. Bir de şimdilik burayı alıyoruz. Öyle yatağa koyak. Şuradan şuraya yukarıya şey yapacağız şimdi. Sen yukarıya bir yere git ya sen. Bende crafting table vardı. Ne olacak ya? Beyler ben çok fazla tırsmaya başladım bu arada. Daha sabahtan tırsmaya başladım. Yani akşam neler olacağını hayal bile edemiyorum. Ben çok da bu sesten tırsıyorum bu arada. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Sen kimsin? Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Bu ne oğlum?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu onu sikeyim. Umarım bunlardan kurtuluş vardır. Sadece bir tane mi yaratık var bu oyunda, anlamadım. Oğlum burada. O neydi ve nereye gitti? Oğlum yine de sen benden çok uzak olma. Gözünü severim, benden uzak olma. Agalar gördünüz, iki üç tane baltayla kellesine zavadak diye indirdim de ölmedi. O ses neydi lan? Tüylerim diken diken oldu. Ekin lan buraları geri. Tabii evet. Böyle yeterince yemeğimiz olana kadar kır, öldüreceğim hayvan. Nereye gitti bu domuz vardı? Abi bu nasıl bir mod paket? Domuz kayboldu. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Az öncekinin ne olduğu hakkında en ufak bir bilgim yok belli. Gene sesi gelmeye başladı bu ipnenin, neyse artık. Golem nerede golem? Goleme yakın durak. Bismillah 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 bismillah. Allah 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 Allah. Golem abi golem abi golem abi golem. Bir şey olmaz ya. Bir defa oldu herhalde. Bir şey olmaz ya. Golem? Golem yok. Bir domuz kayboldu. Bir golem kayboldu. Tövbe estağfurullah. Golem. Golemin sesi buradan geliyor. Korktum, golem buradan çık gelsin. Tüccar bulsam tüccar öldürür. Lamalarının ipini alır. Golemi kapımın önüne bağlarım. Umarım tehlikeyi atlatmışızdır. Kapıyı da kapat da burada güven olmaz. Sikim o neydi ya?
Akşam oluyor. Uyuyacağım hemen. Hemen uyuyacağım. Sabah bunlar geliyorsa akşamı hayal bile edemiyorum. Buraları şey pencereden yapmak istiyorum ben. Ananı gibi kanlı ay. O ne lan, kafama ne girmiş? Ha meşale. Ben hala titriyorum. Ses ne? Ses ne? Ondan sikim orada bir şey var. Duvarımı kırmış ibne. Ses buradan geliyor. Aha. Gel lan buraya. Çok ses yapıyor bunlar, uzak durun. Ben ondan suda dövüşmem beyler. Suda çırpar biz, ben ondan suda dövüşmem. Golem dövüşsün ben ondan suda dövüşmem. Ya bu tipe bak amına. Golem, golem, golem gitme golem. Golem. Aa burada golem, golem gel, golem. Git aşağı. Gelsene lan osuruk. Golem. Ananı. Bağırma orospu çocuğu ya. Bağırınca ben de seni. Sen mi kırdın lan burayı? Benim duvarı kırmışlar. Gene geliyor.
Bu ses ne ya? Ananı. Goleme vurdu o neyse. Golem ben senin arkandayım. Saldır. Gel lan buraya. Tiki tık gel oğlum. Tiki tık gel lan. Tiki. Ananı sikeyim. Çık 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 çık. Golem. Benden uzak dur. Nalet pislik. Nalet olası. Canın cehenneme. Benim camların hepsi gitmiş. Buraya hiç güvenli değil. Bakın ben size söylüyorum. Kapı yok amına koyayım. Reis alıyorum helal et şunları. Yine bu çocuğun sesi bir yerden geliyor. Orada. Git git git. Golem bana yaklaşma git. Golem golem. Aç yüzüne kapı orospu çocuğu. Bu nasıl yırtık? Teke tek de atamıyorum ipne. Hasar almıyor ipne. Beyler şuraya eşyalarımı koyup teke çıkacağım ben bununla beyler. Böyle olmaz. Tamam yani. İki korktuk diye kendini de hayvan sanmasın yani. Biz de kankalık yani. Bize insan teke tek gel. Ama çok fazla. Golem. Golemden korktum gene. Geliyor şuna. Geliyor, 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 geliyor. Bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Bak benden uzak ol. Tanrı'ya yakın ol, benden uzak ol. Bağırıyor gene. Sus orospu çocuğu sus. Kaç. Susmuyor da orospu çocuğu.
Lan golem sen niye kaçıyorsun? Vursana şunun kafasını iki tane. Golem. Oğlum sana hayır lan. Biz Beşiktaşlıyız hayırım. Biz öyle kolay kolay korkacak insanlar değiliz ha. Sen yaratıkla bize Beşiktaşlıyız ha. Hayırdır yani. Hayır. Lan! Golem sik anasını. Balıkesir, Bandırman, sikerim ananı aldırmam. Sus orul orul orman çocuğu, annesi kındaki sikimin çocuğu, sus. Sus lan sus. Buna kaç tane şamar vurdum? Ölmüyor. Balıkesir bandırma sikerim ananı aldırmam. Bunu sana hayırdır? Aa, öldürdüm. Yes! İşte bu. Sikerim onu. Yes! Yes! Serdim o zaman. Bir tane daha gelmesin, biriyle zor baş ettik. Bakın nasıl sıkılıyor. Ses ne lan? Tavuk sen de mi yapıyorsun? Hele ses geliyor, daldırmayacağım. Kapıyı kırmışlar gene. Anne! Kapımı kapatır mısın?
Kapıyı mı?
Benim kapımı. Benim odanın kapısını daha doğrusu.
Pazartesi günü şunların yanına oraya toplayak.
Yok. Tableti ka- Neyse kadar kaldığımız yerden devam. Oğlum, aç lan kapıya giremiyoruz. Anne sessiz olur musun lütfen?
Kaçacağım hemen.
Bu neydi öyle amına kodumun çocuğu ya? Nasıl sikeyim ben onu? Hala titriyorum oğlum, o neydi ya? Anne sessiz olur musun? Bizim daha güvenli bir yer yapmamız lazım. Neydi öyle ya? Tipine dair yok ki. Lan çık buradan, seni öldürmeyeyim şimdi.
Demir arayacağım beyler. Set yapacağım. Yeterince yemeğim var. Hatta biraz da şuralara koyak. Şöyle daha da buralara yemek. Sadece patatesleri alsam yine yeter. Oğlum benim bir sürü ekmeğim vardı, altmış tane. Ne oldu onlara? Böyle benim altmış tane ekmeğim vardı. Neyse boş ver ya. Ben şu an ekmek demeyeyim. Gene akşam oluyor hemen ya. Ya biraz daha gitmem lazım. Odun lazım. Ne diyor ya? İyi. Tipini sikeyim lan. Fazla taşım olsaydı bir tane kule yapardım. yirmi dakika. Ananı sikeyim, bu ne? Ne bakıyorsun orospu çocuğu? Sen dost canlısına benziyorsun. Ananı sikeyim. Kalk lan yerimden orospu. Ne diyor? Ev yanıyor. Çık. İskelet vurma. Vurursan annen ölsün. Golem ne o? Golem mal lan. Beyler benim kapıya ne oluyor ikidir? Ben buraya bu ağaca bir şey yapacağım.
Bu ağacı gözetleme kulesi olarak kullanacağım. Ve kendimi koruma yeri. Ne diyebiliriz yani. O an yirmi bir dakika olmuş. Golem öldü. Mal amına. Beyler artık goleme güvenemeyiz. on saat bunu mu bekleyeceğim ya? Gideyim de golemin demirlerini alayım. Kalkan yapayım. Bunlar kalkandan vuramazlar. Hatta hiçbir kalkandan vuramıyor ki. Bir vurdum vurabiliyor. İskelet sal beni ne olur sal. Bu ses ne?
Ha ha ha. Ha.
Demek ki neymiş? O yaratığa bakmayacakmışız. Bakınca elektrik çarptı. Kaç tane demirimiz var? Göremiyormuşuz. Gözükmüyor ki. Bir kalkan. Şurayı bir kazma. Kılıç yapamıyor muyuz? Hiç mi kalmamış? Sıkıntı yok ya. Elmas kazarız. O neydi ya öyle? Neyse beyler hepinize şu şurada. Hep, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki bölüm yakında. Kendinize iyi bakın. Cici bakın.